Bir arkadaşımız demiş ki ilk vurduğun adamın silahıyla win al 10K like demiş arkadaşlar. Çok güzel. Yorumlara PUBG yazan herkese kalp atacağım. Ekranda gördüğünüz arkadaşımız son takipçim. Siz de takip ederek ekrana rahatlıkla çıkabilirsiniz derken arkadaşlar iki tane adam atladı şuraya. Bunların ikisi de bot büyük ihtimal. Belki lootları vardır şöyle güzel. Kardeşim sen bir git ama bunda loot yok arkadaşlar. Lan lan nasıl kaçırdık dur. Tamam, bunların ikisini de bitirelim seriden. Aynen, bunlarda loot yok arkadaşlar. Loot olan birini vurup hemen geliyorum. Şükür birini vurabildik. Tamam kardeşim gel buraya sen bir. İnşallah şöyle güzel M4, AVM, bazuka bir şey vardır inşallah. Ne var sende? Abi Uzi Scar var ya. Neyse yolumuza devam edelim seriden. Allah aşkına taşın arkasında bekliyorsun da kardeşim. Al sen şunu bir ağzına. Hop. Ulan yanına düştü be. Gel buraya gel gel. Allah aşkına. Ne yapıyorsun taşın arkasında Yusuf? Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Taşın arkasında bekliyorsun ya. Arkadaşlar şu an videonun yorumlarını hayal ediyorum. Abi hep bot vuruyorsun. Abi bot vuruyorsun. Kardeşim önüme çıkıyor vuruyorum. Ne yapayım? Es mi geçeyim botları ben anlamadım. Bak aşağıda da var bir tane. Vur kardeşim şunu da. Mis. Bak arkama da biri geldi hemen. Gel buraya gel gel. Gel sen bakayım buraya. Neredesin lan? Aha. Gel lan buraya. Al bu da bot. Ne yapayım ben şimdi? Gel buraya gel gel. Neredesin? Aha buradaymış lan. Hop. Tamam.